Arkadaşlar merhaba, Barbaros ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda hepimizin çok sevdiği İrlandalı oyuncu Paul Mescal'ın filmlerini konuşacağım. Hazırsanız şimdi başlayalım.
I am myself indifferent.
I am myself indifferent on it. Again.
Videomuza başlarken aslında ben bu hafta başka bir konu üzerine video yapacaktım. Ama dün akşam Paul Mescal'ın merakla beklenen son filmi Hamnet'i izleyince ve o filmden tabii ki çok etkilenince ve Paul Mescal'ın o 5-6 senede inşa etmeyi başardığı filmografisini düşününce dedim ki beni etkilemiş o kadar çok film yapmış ki son yıllarda. Paul Mescal üzerine bir video yapsam kötü olmaz diye düşündüm ve bu videoda Paul Mescal'ın filmleri üzerine konuşmak istiyorum. Paul Mescal'ın filmlerindeki o müthiş performansı ve canlandırdığı o doygun karakterlerle, yoğun karakterlerle içimize işleyen filmleri, hikayeleri ortaya çıkarması tabii ki onu kendi jenerasyonunun önemli starlarından, önemli oyuncularından biri yapmayı başarıyor. Paul Mescal'ın filmlerini böyle biraz kitap okumak gibi görüyorum aynı zamanda. Bizi çok etkileyen bir kitap okuduğumuzda nasıl etkileniriz? O kitap bizde bir şeyler bırakır. Belki birkaç gün, birkaç hafta kendimize gelemeyiz. Ben Mescal'ın her filminde insana dair yeni bir şey görüyorum ve aynı şekilde kendime dair de yeni bir şeyler öğrenme ve görme şansı elde ediyorum. Tabi biliyorsunuz kendisi İrlandalı, 1996 senesinde doğmuş. Şu anda yaşı 29 yaşında, hala çok genç, hala uzun bir yolu var önünde ve iyi bir de CV'si var artık. Çalıştığı yönetmenlerin çeşitliliği ve çalıştığı filmlerin içerik bakımından çeşitliliği onu dünya sinemasında önemli bir yere koymayı başarıyor. İlk büyük çıkışını 2020 senesinde Normal People dizisiyle yapıyor. Buradaki rolüyle en iyi oyuncu dalında BAFTA'nın da sahibi olmuş. O açıdan Normal People, Paul Mescal'ı dünya sahnesine taşıyan da önemli bir dizi. O zaman lafı çok uzatmadan Paul Mescal'ın filmlerine geçelim.
Tell me a story.
What story would you like?
Something that moves you.
Paul Mescal'ın filmlerine baktığımız zaman listeme koymak istediğim ilk film 2022 yılında Cannes Film Festivali'nde premierini yapan İskoç yönetmen Charlotte Wells imzalı Aftersun filmi. Film biliyorsunuz Cannes Film Festivali'nde premierini yaptıktan sonra oldukça başarılı bir yıl geçirmişti. 2023 senesindeki Oscar töreninde de Paul Mescal'a en iyi erkek oyuncu dalında adaylık getirmişti. Tabii filmin bizim açımızdan bir başka önemi de filmin çekimlerinin Ölüdeniz çevresinde yapılmış olması ve hikayesinin Türkiye'de geçiyor olması. Aftersun filminde Sophie karakterini izliyoruz. 30'lu yaşlarındaki Sophie karakterimiz çekmiş olduğu eski kamera görüntüleri üzerinden 10-11 yaşlarındayken Paul Mescal'ın canlandırdığı babasıyla çıktığı o hatıralarını, o babasıyla olan anılarını tekrar canlandırmaya çalışır. Bugünün gözünden, 30'lu yaşlarındaki olgun yaşlardaki Sophie'nin gözünden 11 yaşlarındaki kendi haline ve babasıyla olan ilişkisine bakmaya çalışırız. Tabii ki burada karşımızda oldukça duygusal, oldukça narin ve içimize dokunan sıcak bir hikaye var. Benim burada izlerken aklıma gelen şey sanki böyle senaryo kara kalemle yazılmış, kontrastı yüksek, köşeleri belli bir senaryo yok karşımızda. Daha böyle seyrek bir kalemle çizilmiş gibi, köşelerinin çok belli olmadığı, hatıra, geçmiş, rüya, her şeyin birbirine girdiği, ne gerçek ne değil. Tabii ki Sophie'nin çekmiş olduğu kamera görüntülerini izliyoruz ve tabii ki onlar gerçek. Çünkü kamera görüntüleri iki boyutlu bir gerçeklik değil mi? Ama onun etrafında örülmüş geçmiş. Acaba bunların ne kadarı gerçek, bunların ne kadarı hatıra, ne kadarı uydurulmuş gerçeklik, rüya ya da belki de öyle hatırlamak isteriz değil mi? Geçmişimizi, çocukluğumuzu. Çocukluğumuza baktığımız zaman her zaman böyle o sisli bir bulut dalgasından, sisli bir bulut içerisinden geçmişe bakmaya çalıştığımızı en azından ben kendi açımdan düşünüyorum. Ve film de bunu çok iyi bir şekilde görselleştirmiş ve ortaya koymuş. Paul Mescal'ın da o narin oyunculuğu hemen kendisini belli ediyor. Kendisini ciddiye almayan, özgüven sorunları yaşayan, kendine güvenmeyen, iyi bir baba olan ama babalığına da güvenmeyen ve bu açıdan da kızıyla sevgi dolu ama mesafeli bir ilişkisi olan, kızıyla çok iyi iletişim kuramayan bir babayı canlandırarak olağanüstü bir performansa imza atıyor bence. O açıdan da Aftersun filmini Paul Mescal filmografisi içerisinde önermek istiyorum. Mescal filmografisinde önermek istediğim ikinci film 2023 yılında gösterime giren İngiliz yönetmen Andrew Haigh imzalı All of Us Strangers filmi. 2015 senesinde yaptığı 45 Years filmini, 45 sene filmini ben çok seviyorum. Bu filmin de Japon yazar Taichi Yamada'nın Strangers kitabından uyarlamış filmi. Serbest bir uyarlama olarak geçiyor. Filmin başrolünü yine çok sevdiğimiz başka bir İrlandalı oyuncu Andrew Scott yapıyor. Paul Mescal bu filmde biraz daha yan bir karakter ama oldukça önemli bir yere sahip. Oldukça karanlık bir film ve oldukça da duygusal bir film. Eğer izlemediyseniz baştan uyarayım. Duygusal anlamda sizi gerçekten de farklı yerlere taşıyacak bir film. Aslında All of Us Strangers filmi de ben Aftersun'a biraz benzetiyorum tematik olarak. Yine çocukluk travmalarına, geçmişe, kendimize, o çocukluk anılarımıza yöneldiğimiz de bir film aynı zamanda. Gizemli bir yanı var. Biraz böyle korku demeyeceğim ama bir mistik bir yanı var. Aynı zamanda da insanın içine dokunan çok güzel bir film. Filmde bir sahne var ki kesinlikle aklımdan çıkmıyor. Geçtiğimiz günlerde de Today Watching This Instagram kanalında o sahnenin karelerinin paylaşıldığını gördüm. Filmin ana karakteri geçmişine, çocukluk yıllarına döner ve annesiyle ve babasıyla bugünün gözünden tekrar konuşma fırsatı bulur. Tabi Aftersun filmine tematik olarak benzettiğimi söylüyorum ama Paul Mescal'ın canlandırdığı karakter açısından hiçbir alakası yok Aftersun'la filmin, All of Us Strangers filminin tamamen farklı bir karakteri canlandırıyor ve tabii ki onun derinliğinde onun farklı karakterleri canlandırabildiğini de göstermiş oluyor kendisi. Bu açıdan bu filme bakmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben Japon yazar Taichi Yamada'nın bu kitabına da bakmak istiyorum. Özellikle yönetmenin o romanı nasıl hayata geçirdi, nasıl uyarladığını da merak ediyorum. All of Us Strangers filmini Paul Mescal filmografisinde önemli bir yeri olduğunu düşünüyorum. Paul Mescal filmografisinde önereceğim 3. film 2024 yapımı Gladiator 2 filmi. Film biliyorsunuz usta yönetmen Ridley Scott'ın elinden çıkma ve 2000 yılında hayata geçirdiği Gladiator filminin devamı niteliğinde bir film.
Paul Mescal'ın kariyerine baktığımızda Hollywood usulü diyebileceğimiz tek yapım aslında. Film oldukça eğlenceli, oldukça keyifli ama bir o kadar da Ridley Scott'ın artık ne kadar özensiz olduğunu da ortaya koyan biraz da zayıf bir film. Filmi izlerken ben çok eğlendim ama biraz artık Ridley Scott'ın filmlerine baktığım zaman, özellikle son 10 senede yaptığı filmlere baktığımız zaman biraz sıkıldığını da görebiliyorum. Hatta Gladiator 2 filminin gösteriminin ardından görüntü yönetmeni John Mathias'ın da bir podcast röportajında Ridley Scott'ın yıllar içerisinde ne kadar özensizleştiğini anlatmıştı ki ben hiç şaşırmadım bunu duyduğumda. Her karede bir özensizlik kendisini hemen belli ediyor. Yani genelde şöyle olur değil mi? Yani böyle bir şey çekeceksinizdir. Eğer film setlerinde çalıştıysanız ya da film çekimlerinin nasıl olduğunu biraz böyle aşinaysanız bir şey çekeceksiniz diyelim ki kurduğunuz sahneyi değil mi? Son bir dokunuşlar yapmak gerekir. İşte bir oyuncu geldi diyelim ki ışığı yaktınız. Biraz böyle ışığı düzeltmek gerekir. Belki bir makyaj düzeltmesi, saç baş düzeltmesi. Belki oyuncuya son bir laf, yönetmen bir şey söyler. Yok diyor hani Ridley Scott. Yani direkt koydular. Hemen hemen çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz ve hemen çekiyorlar. Tabii filmin senaryosu da böyle zayıf ve aynı zamanda tarihi olarak da gerçekliği olmadığı belli. İzlediğiniz zaman onu da görüyorsunuz. Hatta bazı sahnelerin ben fantastik olduğunu da düşündüm. Ama izlemesi keyifli. İyi oyuncular var. Yani zaten Gladiator seviyorsanız aksiyon sahneleri, savaş sahnelerini izlemek keyifli. İlk film kadar iyi olmasa da iyi savaş sahneleri, iyi dövüş sahneleri yapmayı başarmışlar. Tabii madem hani bu kadar sevmedin, bu kadar özensiz buldun, niye öneriyorsun bu filmi diyebilirsiniz. Öneriyorum çünkü Paul Mescal'ı izlemek yine de keyifli ve yine de bu kötü senaryo ve bu kötü yönetimde de bir parlaklık görebiliyorsunuz ve ben izlerken düşündüğüm tek şey oydu. Yani Paul Mescal'ı izlemek o kadar keyifli ki. Gerçekten de kötü materyali bile bir üst seviyeye taşıyabiliyor. Ya tabii ki o var diye film şaheser mi oldu? Hayır, tabii ki de film şaheser değil. Ama Paul Mescal'ın varlığı filmi özel bir yere getirmeyi başarıyor. O açıdan da Paul Mescal'ın filmografisinde çok iyi bir film olmasa da özel bir yeri olduğunu düşünüyorum Gladiator 2 filminin. Listeme eklemek istedim. Önermek istediğim dördüncü film bu seneki Cannes Film Festivali'nde ana yarışmada yerini alan Güney Afrikalı yönetmen Oliver Hermanus imzalı History of Sound filmi. Filmin başrollerini Paul Mescal, Josh O'Connor'la paylaşıyor. 1910'larda, 1920'lerde iki arkadaş, iki yoldaş diyelim, iki müzisyen tanışıyorlar, bir araya geliyorlar. Biri kalabalık içerisinde çekingen ama kendisiyle barışık. Diğeri kalabalık içerisinde çekingen değil, oldukça özgüvenli ama kendisiyle barışık olmayan iki karakterin öyküsü. Bunu söylerken bile duygulandığımı hissediyorum. Oliver Hermanus çok iyi bildiğim bir yönetmen, filmografisine hakim olduğum bir sinemacı değildi ama bu sene Cannes Film Festivali'nde bu filmi izlediğimde oldukça duygulandım ve oldukça da iyi bir film olduğunu düşündüm. Film bir Amerika hikayesi aslında. Birinci Dünya Savaşı öncesinde, sırasında ve sonrasında geçen bir Amerika hikayesini anlatıyor. İki müzisyen Amerika'daki folk müziği kaydedebilmek için köy köy dolaşıp insanlarla bir araya gelip onların sözlerini, şarkılarını, türkülerini not ediyorlar, kaydediyorlar ve Bu yolculukta da aslında ikisinin dostluğunu izliyoruz. Film dediğim gibi 1910'larda başlıyor ama 1980'lere kadar geliyor filmin sonunda. Neredeyse günümüze kadar, 1980'lere kadar geliyor. O açıdan büyük bir Amerikan yakın tarihi hikayesini, folk müzik hikayesini, bu iki arkadaşın dostluğunu beyaz perdeye taşıyan oldukça güzel, oldukça da duygusal bir film. Oliver Hermanus'un önceki işlerine de bakmak istiyorum. Epey bir film yapmış History of Sound filmini yapmadan önce. Cannes Film Festivali'nde gösteriminin yapılmasının ardından özellikle basın gösteriminde film tabii ki Brokeback Mountain filmine çok benzetilmişti. Ben çok katılmıyorum açıkçası. Bir takım benzer temalar olsa da çok farklı hikayeler olduğunu düşünüyorum ve çok Brokeback Mountain filmi üzerinden de bu filmi okumanın çok doğru olmadığını düşünüyorum. Bu filmi bir yerlerde görürseniz kesinlikle kaçırmayın. Bu açıdan History of Sound filminin de hem bu senenin önemli işlerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum, hem de Paul Mescal'ın filmografisinde önemli bir yere sahip olduğunu düşünüyorum. Evet, videonun başına demiştim. Dün akşam Paul Mescal'ın merakla beklenen son filmi, Çinli yönetmen Chloe Zhao'nun elinden çıkma 2025 yapımı Hamnet filmini izledim. Açıkçası benim çok bir beklentim yoktu filmle ilgili. Çinli yönetmen Zhao'nun bu 5. filmi. İlk 3 filmi ilk önce 2015 senesinde yaptığı Songs My Brother Taught Me, 2017 senesinde yaptığı The Rider ve daha sonra da 2021 senesinde gösterime giren Nomadland filmiyle aslında daha çok böyle Amerikan hikayelerine odaklanan, güncel Amerika hikayelerine odaklanan, daha böyle yerli insanların ya da göçebe insanların hikayelerini dinlediğimiz, alt sınıf, şehir dışında yaşayan, köylerde yaşayan Amerikalıların hikayelerini dinlediğimiz belgesel tipi bir sinema izliyorduk Zhao'nun filmografisinde. İlk üç filmini bu açıdan ben aynı sepete koyabiliriz diye düşünüyorum. Dördüncü filmi bir Marvel filmi, Eternals filmi. Ben izlemedim açıkçası. İlginç bir adımdı onun açısından. Eternals filmi sanırım ben izlemedim. İzlediyseniz lütfen yorumları yazın. Gişe rakamları açısından çok iyi değildi. Aynı zamanda da eleştirilerde çok iyi gelmedi açıkçası. Eternals filmini bir yana bırakırsak bu filmde 5. filminde bir uyarlama yapıyor. Bir edebiyat uyarlaması yapıyor. 2021 senesinde yayımlanan, aynı isimli romandan yayınlanan Maggie O'Farrell tarafından kaleme alınan Hamnet kitabının bir uyarlamasını yapıyor. O açıdan daha böyle bir klasik bir tekst olarak düşündüm ben bu filmi ve o açıdan da Zhao'nun aslında daha önce denemediği de bir tür bence. Hani önyargıyla yaklaşmadım ama hani nasıl olacağını da merak ediyordum. Bu filmi uyarlarken de kitabın yazarı Maggie O'Farrell'la beraber senaryoyu kaleme almışlar. O açıdan da senaryonun oldukça güçlü olduğunu söylemek lazım. Bir uyarlama bu dediğim gibi ve Shakespeare'in hayatını konu alıyor. Filmi izledikten sonra böyle bir baktım çünkü Shakespeare'in hikayesini, Shakespeare'in hayatını izliyoruz. Gerçek hayatıyla ne kadar benzerlikler var diye bir baktım. Tabii ki spoiler vermek istemiyorum ama filmde gerçekleşen önemli şeylerin Shakespeare'in hayatında da olduğu ama bir takım boşluklar olduğu için de yazar Maggie O'Farrell'ın o boşlukları kendi hayal gücüyle doldurduğunu öğrendim. Özellikle Jessie Buckley'nin canlandırdığı Shakespeare'in eşi Agnes'in hayatıyla ilgili bir takım bilinmezlikler olduğu da bilinen bir gerçekmiş İngiliz edebiyat tarihinde. Onları da Maggie O'Farrell kendi bildiği şekliyle, kendi hayal ettiği şekliyle yontmuş ve o karakteri farklı ve daha belki de daha iyi bir yere getirmiş bu açıdan. Film çok duygusal bir film. Aile üzerine, çocuklar üzerine, tiyatro üzerine, Shakespeare üzerine, hayatın kendisi üzerine oldukça duygusal ve böyle sizi farklı yerlere taşıyan bir film. Paul Mescal ve Jessie Buckley iyi bir iş çıkarmışlar. Chloe Zhao'nun yönetmenliği çok başarılı, senaryo yazımı çok başarılı, müzikler inanılmaz. Gerçekten de film bence oyunculuklarıyla öne çıkıyor, senaryosuyla öne çıkıyor ve müzikleriyle öne çıkıyor. Oldukça yalın ve kendine has bir anlatısı var. Bu açıdan ben 2020 yılında yayımlanan Hamnet kitabını çok merak ettim ve onu okumak istiyorum. Aynı zamanda filmi izledikten sonra Shakespeare'in hayatını ve Shakespeare'in yazdıklarını da oldukça merak ettim. Kitabın yazarı Maggie O'Farrell ve yönetmen Chloe Zhao Shakespeare'i gerçekten de sahneye tekrar koymayı başarıyorlar ve tekrardan Shakespeare üzerine düşünmeyi, Shakespeare üzerine tartışmayı da olanak kılıyorlar. Hamnet filmi ülkemizde Şubat ayında gösterime girecekmiş. Gösterime girdiğinde kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videomda Paul Mescal filmografisinde 5 film önerisi yaptım. Eğer sizin beğendiğiniz farklı Paul Mescal filmleri varsa lütfen onları da yorumlara yazınız. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.